Saray iktidarı kurduğu bu ittifakla da aslında kimlerin temsilcisi olduğunu gösteriyor. Ha buna karşın Alevi toplumsal doğal olarak diğer ikinci kutuba bakıyor. İkinci kutubun yayınladığı mutabakat metninde de bir kez dahi yüzyıllardır asimilasyona, inkara, imhaya, katliama maruz kalan Alevi toplumunun ismi geçmiyor, talepleri geçmiyor. Öncelikle bunun farkına vararak aslında bu eleştiriyle birlikte kimsenin Alevi toplumunun oylarını çantada keklik görmemesi gerektiğini, Alevi toplumunun artık taleplerinin kabul edilmediği bir coğrafyada gerçek barışın, gerçek adaletin, gerçek demokrasinin tesis edilemeyeceğinin farkına varması gerekiyor. O nedenle bizim buradaki aslında Alevi toplumsallığının varlığının, Alevi kurumlarının taleplerinin görülmesi bir mihenk taşı olacak. Yani bugün Millet İttifakı eğer gerçek manada halkın taleplerini dile getirebilecek ve bugün yaşanan sorunları çözebilecek bir ittifaksa bu ancak Alevi toplumsallığının taleplerini kabul edip etmediğiyle de ölçülebilir. Yani Alevi toplumun talepleri bir mihenk taşı haline gelecek. Bu ülkenin adaletinin, demokrasinin, varlığının bilinmesi adına. Diğer bir yol diye bahsetmiştik. Üçüncü İttifak. Üçüncü İttifak'ın da dediğim gibi son süreçteki politikaları ve ortaya sundukları söylemlere baktığımızda elbette ki Millet İttifakı'na nazaran Alevi toplumsallığının taleplerini gören, hatta vekalet etmek yerine doğrudan Alevi toplumun sesini alanlarda duyurmaya yol açan bir ittifak oluşturuldu. Bu nedenle naçizane fakirin görüşü odur ki Emek ve Özgürlük İttifakı'nın büyütülmesi, mecliste yine Alevilerin, Kürtlerin, kadınların, LGBT plus'ların ezilen, sömürülen, yok sayılan tüm toplumsal kesimlerin sözünün söylenmesi için Emek ve Özgürlük İttifakı'nın güçlü hale getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun yanı sıra gerçekten şu algıyı da yıkmak gerekiyor. Bizler işte camilerde veya Sünni İslam'ı kullanarak yapılan siyasete karşı çıktığımız iddia edilerek Alevilerin de siyasetten uzak durması gibi bir açıklama yapılıyor genelde bizlere. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Alevi toplumu diğer inançlarla kıyaslanamayacak derecede inkarın, imhanın, asimilasyon politikalarının, özellikle bu politikaların da devlet eliyle yapıldığı bir coğrafyada var olan bir inanç. Doğal olarak siyasal olması mümkün. Kaldı ki 100 yıllık Cumhuriyet tarihi içerisinde dahi sayısızca katliama, inkara, asimilasyona maruz kalmış bu toplumsal kesimin doğrudan sesini çıkartabilecek, sesini dile getirebilecek, taleplerini aktarabilecek bir siyasi erk olmadığı için elbette ki bugün Alevi kurumları siyaseten sözünü söyleyebilmeli. Alevi kurumları Alevi toplumsal kesimin siyasi anlamda talep ettiği talepleri dile getirebilmeli. O nedenle Alevi kurumlarının sadece işte din ve inanç işleriyle, kültür işleriyle uğraşması gerektiği algısı da yıkılmalı.
Elbette ki Alevi toplumunun siyasal talepleri var. Bu taleplerin de dışında yani Alevilik başlı başına zaten sömürünün, tahakkümün, hiyerarşinin olmadığı bir cihanı, bir düzeni bu cihanda kaim etme üzerine kendini var eden, eşitliğin, adaletin, özgürlüğün olduğu bir coğrafyayı kurmak niyetiyle yüzyıllardır, bin yıllardır mücadele eden bir inancın sahipleri. Bu nedenle Alevilerin etliye sütlüye dokunmadan yalnızca pilav şenlikleriyle, kültürel etkinliklerle veya semah dönmeyle yetinmelerini beklemek açık ve net bir şekilde Alevi toplumunun varlığının kabul edilmemesini istemekten ötesi değildir. Bunun altını çizmek, bunu vurgulamak gerekiyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Alevilerin artık bu masada varlığını gösterebilmesi gerekiyor. Alevilerin artık somut taleplerini meydana getirebilmesi gerekiyor. Tıpkı Ali Kenanoğlu'nun dediği gibi ilerleyen süreçlerde eğer bu taleplere riayet edilmezse hesap sorabilmesi gerekiyor. Yani bu nedenle aslında o masada varlığını göstermesi gerekiyor güçlü bir şekilde. Tıpkı yayınlanan mutabakat metinlerine Alevilerin taleplerinin de yazılmasıyla olacaktır. Elbette ki bu taleplerimiz kurumlarımız arasında deklare edildi, birçok kez yayınlandı. Bu taleplerin olduğu bir mutabakat metniyle aslında hem Millet İttifakı'na hem de üçüncü bir çıkış yolu olan Emek ve Özgürlük İttifakı'na sunulması gerekiyor. Yine bu meseleyi dediğim gibi öznesinin sahiplenmesi, öznesinin yapması gerekiyor. Yani bu siyaset kurumları arasında taleplerimiz de bizlerin artık o masada varlığını göstermesiyle birlikte Alevi toplumsallığının sesinin gerek mecliste, gerek siyaset kurumunda, gerek de devlet kademelerinde yankı bulması gerekiyor. Artık verilen sözlerin kanıtlanabilir hale getirilmesi, maddileştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugüne kadar yaptığımız yanlışlardan kaçarak artık siyaset sahnesinde de varlığımızı göstermemiz gerekiyor diye düşünüyoruz. Cümle canlara aşkın yazılarımı sunuyorum. Eyvallah.